Arkadaşlar merhaba. Bugün e, internette çok araştırıp da bulunamayan bir e, video çekeceğim. Elimde Opel Meriva A kasa otomobilin anahtarı var. Bunlar zaman geçtikçe e, üzerindeki şu açma kapama plastikleri deforme oluyor, hatta parçalanıyor. Ben geçen yıl internetten alıp değiştirmiştim. Ee, bazı Opel Meriva grubunda arkadaşlarımız e, anahtarların yıprandığını ve değiştirmek istediklerini söylüyorlar. Ancak e, nasıl yapacaklarını bilemediklerini, YouTube'da da video bulamadıklarını söylediler. Ben de araştırdım. Ben de bulamadım e, böyle bir video. Bunun üzerine e, daha önce değiştirmiş olduğum e, plastiği, kapağı bugün e, tekrar sökeceğim anahtarı nasıl söküldüğünü ve plastiği nasıl takıldığını e, arkadaşlarımıza yardımcı olması amacıyla yeniden takacağım. E, şimdi videomuza başlıyoruz. İlk olarak e, buradan tırnak bir tornavida yardımıyla bastırarak bu kapağı itekliyoruz. Böyle aldığımızda anahtarın komple e, e, modül kısmı, yani e, kumanda bölümü elimizde oluyor. Ve anahtarın kabı kendisi de bu şekilde kalıyor. Sonra çok e, fazla kurcalamadan, e, zarar vermeden daha doğrusu bu plastiği böyle şurada tırnaklar var. Plastiği buradan tırnaklardan kurtaracağız. Evet, plastiğin şuradan tırnaklar var. Bunları açarak böyle elimize alıyoruz. Bunu buraya koyalım tekrar. Plastiği şuradaki tırnaklarından açarak yerinden çıkartıyorsunuz eskisini. Yenisini getirip tekrar böyle üzerine koyup bastırdınız mı yuvasına oturmuş oluyor. Ondan sonra tekrar bunu alıyoruz elimize. Buradan tırnağını oturtarak takıyoruz. Sonra yeniden anahtarımızı bu şekilde böyle yeniden anahtarımızı yuvasına oturtup bastırıp tık sesi gelince işlemimiz bitmiş oluyor. Şu anda kumandamız hazır hale geldi.